Dostlar, ne yapıyorsunuz?
Ama hep bana olmaz dedin.
Bugün sizlerle çok güzel şeyler konuşacağız.
Bu işler bana koymaz dedin. Şimdi gel benle fotoğraf çek.
Nasıl hayatta başarılı olabiliriz?
Bak gördün değişti devir. Devran döndür çarkları çevir.
Nasıl para kazanabiliriz?
Bak
Nasıl ileriye adım atabiliriz?
bir şey ister kapısına gelir.
Nasıl bir yerlere gelebiliriz?
Hiç uğraşma.
Kendi geçmişimden de bazı örnekler vererek sizlere hayatta nasıl başarılı olacağınızı anlatacağım. Ee, özellikle yatırım konusunda e, nasıl riskler almalıyız? Risk alırken nelere dikkat etmeliyiz? Hepsinden sizlere bahsedeceğim. Öncelikle e, halinizi hatırınızı sormak istiyorum. Umarım iyisinizdir. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz inşallah yerindedir kardeşlerim. Her şeyden önemlisi sağlık biliyorsunuz.
Bebeğimin egosu toz konmaz. Sende trip çok biliyorum. Diyorlar ex'ten next olur mu cana ex'ten hiçbir kim olmaz.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Cano biz ayrıldık mı şimdi?
Ee, birçok arkadaş aranızda e, nasıl para kazanması gerektiğini ya da neler yapması gerektiğini, nasıl riskler alması gerektiğini bilmiyorlar.
Ee, yeni yengene bir şeyler yazdım. Çok acayip bir şey oldu. Allah'a emanet ol, kendine dikkat et. Kalemle çizmişler lan seni. Feda olsun sana tüm verslerim.
Bunları ben bir şekilde sizlere yansıtarak, bilgiler vererek ilerlemenize yardımcı olacağım arkadaşlar.
Vallahi sen benim ilham perimsin. Gel yatağıma gel bitmez. Ondan benden olmuş sana vermiş. Hiç şikayetim yok, iyi yapmış. Ben hırsızım ama sen prensessin.
Samimi şekilde söylüyorum.
Hiç sıkıntı yok, bak çok yakıştı.
Ama şunu söyleyeyim, e, bu işten para kazanmak isteyen arkadaşlar varsa aranızda e, öncelikle e, hani kendilerini bir e, neden onu kolaçan etmeleri gerekiyor. Daha doğrusu böyle açıklayabilirim. Hani e, para kazanmak için bazı riskler almak gerekiyor. Bu riskleri alabilecek seviyede misiniz? Yoksa bu riskler size zarar mı verir? Bu aldığınız riskler doğrultusunda size nasıl dönüşler olur? Bunların hepsinin hesabını, kitabını yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Peki nasıl yapacağız? Şimdi değerli kardeşlerim, aranızdaki birçok insanı seviyorum. Takipçilerimin hepsini seviyorum. Hepsine sonsuz saygılar duyuyorum. Öncelikle kendi hayatımdan anlatayım arkadaşlar. Bakın ben e, zamanında depolarda çalışmış ve asgari ücrete çalışmış bir insanım. Sürünmüş daha doğrusu. Yani orada asgari ücretin e, hakkından daha fazlasını veriyordum o, o çalıştığım yere. Ama aldığım maaş asgari ücretti. Depoda çalışıyordum, mesailer yapıyordum. Aşırı derecede e, yoruluyordum. Eve yorgun düşüyordum. Tabii ki de hani aranızda şu bunu yaşayan çok insan var ama evli. En kötüsü de bu. Hani evli insanların sadece asgari ücrete bağlı bir şekilde hayatlarını devam ettirmesi gerçekten çok üzücü ve bu devirde kesinlikle ilerleyebileceğiniz bir e, yaşam stili değil aslında.
Kesintisiz müzik deneyimi tam sana göre. Sevdiğin şarkıları Spotify.
Hani ben bunu size söylemek istiyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim. Aranızdaki birçok insan e, sadece asgari ücrete gideyim çalışayım bir yerde. Ya bu çalıştığım para bana yeter. Ailemi e, idare eder, karnımı doyurur, ihtiyaçlarımı görür gibisinden. Ama adamın sürekli kredi kartlarının borçları var. Sürekli kredi kartlarının ödemeleri var. Ve onun dışında şunu söylemek istiyorum ki e, en önemlisi de hayatta bir şeyler yapmak istediğimiz zaman ya da bir markete alışverişe ya da başka bir yere gittiğimiz zaman kesinlikle e, sürekli kredi kartlarına bulaşma duygusu geliyor. Çünkü niye lan diyor adam, e, maaşımı aldım, maaşım kalsın kenarda, ne olur ne olmaz diyor, ihtiyaçlarımı görürüm diyor ileride. Bu düşünceyi e, kendine empoze ettiği için sürekli kredi kartlarına bulaşıyor. Bu da insana zarar veriyor. Şimdi arkadaşlar Öncelikle hayatımızdaki eksikleri bir görmemiz gerekiyor.
Yapma bunları yapmam aldı beş dakika. Flowlar oldu bak tiki taka. Ekibim kaldıramaz hiç şaka.
Nasıl eksikler? Ben kendim ilk önce kendimi analiz ederken bunları düşündüm.
Yeni gelen işte geçiyorlar. Bak anne beni dinliyorlar.
Analizlerimi yaptım ve hani şu an aranızda birçok insan maç analiz etmeye çalışıyor.
Yukarıdan torpili var ama genelde insanlar yetenek diyorlar.
Açık konuşayım. Arkadaşlar maç analiz etmek şu an size göre değil. Şu an sizin seviyenizde değil. Sizin yapmanız gereken önce kendinizi analiz etmeniz gerekiyor. Yani nasıl peki? Şimdi arkadaşlar sizler ne iş yapıyorsunuz? Öncelikle kendinize bunu bir sorun. Çalıştığınız işin hakkını verebiliyor musunuz? Ya da e, hakkını veriyorsanız da hakkını alabiliyor musunuz? Bu önemli olan. Şimdi öncelikle çalıştığın yerde mutsuzsan ve gerçekten oradan verim alamıyorsan, sadece zorunlu bir şekilde orada çalışmayı kendine kılıyorsan kesinlikle orada başarılı olamazsın. Ve hayatında da hiçbir şey yolunda gitmez. Açık açık söylüyorum. Ama şunu söyleyeyim ki e, aranızdaki birçok insan tabii ki de bildiğim gibi e, isteksiz çalışıyor. Sabah uyanıyor, gözünü açıyor, işe gidiyor, servise biniyor, orada iniyor. <laughs> Yine mi iş, yine mi pazartesi sendromu, ay amına koyayım falan gibisinden söyleniyor. Birçok e, sıkıntılı bir şekilde kendini e, hani bunaltıyor diyebilirim. Psikolojik sıkıntılara sokuyor. Bu durumda ne yapıyor? Otomatikman gidiyor iş yerinde verimsiz çalışıyor da isteksiz çalışıyor. Yok makine başı çalışıyor zaman parmağını kaptırıyor, parmağını kesiyor. Neler neler yaşanıyor. İşte bu mutsuzluktan, bulunduğun ortamda mutlu olman gerekiyor. Eğer ki bulunduğun ortamda mutluysan, yaptığın işten mutlu ve memnunsan emin ol ki o işten çok güzel verim alır ve başarı odaklı ilerlersen para ödül olarak sana gelir. Bunu söyleyeyim sizlere. Şimdi bazı insanlar var aranızda kesinlikle direkt para odaklı çalışıyorlar. Para gelsin, şu gelsin, bu gelsin. Başarıyı düşünmüyorlar. Abi başarının olmadığı yerde para olmaz. Bakın her zaman söylediğim bir laf vardır benim. Ee, başarı para ve mutluluğu beraber getirir. Ama para e, mutluluğu getirmez arkadaşlar. Bakın para tek başına mutluluk getirmez. Başarı para ve mutluluğu beraber getirir. Bakın size samimi şekilde bunu söylüyorum. Peki bunu e, neye dayanarak söylüyorum? Arkadaşlar ben daha öncesinden çok e, bunu denedim. Sadece para için çalıştım. Sadece para için bir şeyler yaptım. Ve hiçbir şekilde verim alamadım. Para odaklı hareket ettiğiniz zaman hayatınızda çevrenizdeki bazı dostlarınızı, sevdiğiniz insanları da kaybedersiniz. Çünkü paranın girdiği yere dert girer. Emin olun ki paran varsa da derdin vardır, paran yoksa da derdin vardır. Paranın, e, hesabın, kitabın olduğu yerde stres, sıkıntı çok olur. Size şimdi şurada kısa bir örnek vereyim. Şimdi arkadaşlar ben dediğim gibi zamanında asgari ücret alıyordum. Aldığım asgari ücrete gidiyordum iddiada, kumarda yiyordum. Ay başı gelsin tekrar maaş alayım içeriden. Tekrar devam edeyim. Tekrar kazanmaya çalışayım. Onun arzusuyla, onun isteğiyle tekrar çalışıyordum. Ve ne oluyordu sonuç olarak? Hiçbir şekilde verim alamıyordum. Çünkü hedefim abi başarı değildi. Sadece iddiadan para kazanmaktı. Sadece parayla para kazanmaktı. İşte o yüzden zaten ben başarılı olamadım belirli bir süre boyunca. Ondan sonra bazı şeylerin farkına vardım. Çalıştığım yerlerde zaten birçoğunuz bu hikayemi biliyor. Ee, çalıştığım yerde yaşlı bir amca vardı. Ona sordum. Dedim ki senin hayalin nedir? altmış yaşında bir amca, otuz yaşında oraya girmiş. altmış yaşında otuz senedir aynı yerde çalışıyor.
Senin hayalin nedir dayı diye sordum ve bana dedi ki benim hayalim emekli olmak. İşte onu duyduktan sonra aklım başımdan gitti. Lan dedim ben de bu adam için mi, bu adam gibi emekli olmak için mi burada çalışacağım? Düşüncesiyle zaten o işi ertesi gün bıraktım. Orada çalışmayı bıraktım. Orada çalışmadım. Ve benim uzmanlık alanında olduğum iddaa ve bahis vardı. Analizlerime güveniyordum. Sürekli üstüne gidiyordum. Çok da para kaybetmiştim. Ve eninde sonunda kazanacağımın farkındaydım. İstemek önemli ve o işte başarılı olacağına inanmak önemli. Bunlar bende vardı. İçimde bir, küçük bir hani motivasyon vardı, hırs vardı. Kaybederdim, tek başıma kendimi motive ederdim. Para kazanırdım, tek başıma mutluluğumu yaşardım. Para kaybettiğim zaman o mutluluk, e, o hüzün, o mutsuzluk e, gerçekten beni yorardı. Ama hiçbir şekilde pes etmezdim. Düşerdim, kalkardım. Düşerdim, kalkardım. Sizler de böylesiniz. Şu anda birçoğunuz düşüyor, kalkıyor, düşüyor, kalkıyor. Katran gibi. Arabanın gazına basarsınız, bir anda yüz kilometre hıza çıkarsınız, ayağınızı bir anda gazdan çekerseniz yüz sıfıra iner. Şimdi benim hayatım da böyleydi. Bir anda çıkışlarım oluyordu, bir anda düşüşlerim. Bir anda çıkışlarım. Yani en kötüsü de bu. Bir anda çıkıştan, çıkış olduktan sonra bir anda düşüşün olması, yani hızlı bir şekilde yere çakılmanız anlamına geliyor. Bundan dolayı ben çok büyük sıkıntılar çektim. Çok büyük e, hayatımda e, moral bozuklukları, ne bileyim yani aklınıza gelecek bütün kötü şeyleri yaşadım. Bakın bu iddaa ve bahis, bahis yüzünden. Ama çıkardığım dersler vardı. Peki neydi bu dersler? Arkadaşlar bahiste veyahut da iddiada e, yatırım yaparken neden kaybettiğinizi analiz ediyorsanız emin olun ki ileride bunlar size birikim olarak ve kazanç olarak dönecektir. Ama bir kayıp yaşadığınız zaman o kaybın etkisinde kalıp saçınız başınız yolup ağlayıp sızlıyorsanız, strese bürünüyorsanız kesinlikle orada hiçbir şekilde ilerleyemezsiniz. O ağladığınızda sızladığınızda kalırsınız. Samimi bir şekilde söylüyorum. Ben bu hatayı daha önce yaptım çünkü aranızdaki birçok insan da şu an bu hatayı yapıyor, farkındayım. Bunu yapmaktan vazgeçin. Bakın size bir kardeş tavsiyesi, dost tavsiyesi, abi tavsiyesi. Benim çünkü takipçilerim birçoğu e, benden büyük arkadaşlarımız, abilerimiz de var, küçük kardeşlerimiz de var. Ben de aynı yaşta olan insanlar da var. Hepsine e, yaşadığım birebir tecrübeleri anlatmaya çalışıyorum. Çünkü ben bu işi yıllarım var. on yedi yaşımda, on altı yaşımda ben iddaa bayilerini dirsek çürüttüm. O zaman biliyorsunuz artı on sekiz. Ben orada büyük abilerimiz vardı. İddaa bayilerinde beklerdik. İçeriden bir kupon talep ederdik. İçeriden çıkıp abilerimiz bize kuponu getirdi. Dışarıda doldururduk ve verirdik. Onlar yatırırdı, kupon alırdık. Kumbaralarımı patlatırdım. Birik, birikim yapardım, kumbaramı patlatır giderdim, iddiaya verirdim. Ba- bayilerde paramı yerdim. Çarçur ederdim. Yani bunları yaşadım. Ben hani full maçın ve e, futbolun, basketbolun içinde olan bir insanım. Zaten neler yaptığımı farkındasınız şu anda. İşte bunları yapmak için çok bedel ödedim.
Çok ciddi zararlar gördüm. Bu işten para kazanmak için gerçekten belirli fedakarlıklar yapılması gerektiğinin farkına vardım. İşte sizler bunun farkında değilsiniz. Birçoğunuz bunun farkında değil. İşte o yüzden zaten birçoğunuz kaybetmeye kronik bir şekilde devam ediyorsunuz. Kronik bir hastalık gibi. Kaybettiğin zaman eğer ki bu kayıp size gerçekten etkilemiyorsa, yani psikolojik olarak normal bir şeymiş gibi geliyorsa ve bu sürekli tekrarlıyorsa, her bir kayıpta gülüyorsanız gerçekten sizin psikolojiniz bozulmuştur ve bu kayıp sizi e, kötü şekilde etkilemiyorsa kronik bir hastalık haline dönmüştür. Yani bunu atlatmamız gerekiyor. Peki nasıl? Dediğim gibi kaybettiğiniz zaman eğer ki bu kaybın etkisinden bir an, bir an önce çıkmaya çalışıp ve onun kaybın nedenini kendinize sorar ve onun üzerinde çalışırsanız emin olun ki yarın öbür gün karşınıza başka fırsatlar, başka şeyler çıktığı zaman orada kazanç bulabileceksiniz. Çünkü şunu söylemek istiyorum. Bu hayatta hiçbir zaman fırsatlar bitmez. Bugün çakılırsın, yarın kalkarsın. Bugün çakılırsın. Çünkü dün bir video attım. Bu videomda şöyle bir şey söyledim. Burada da söyleyeyim. yirmi milyon T L'yi şu an ben size versem birçoğunuz kabul edersiniz. Ama bunun karşılığında sabah uyanamayacaksınız. Peki şu an kabul eder misiniz? Birçoğunuz kabul etmezsiniz. Anlatabildim mi? Yani sabah uyanmak emin olun ki yirmi milyon T L'den daha değerli arkadaşlar. Sizler bu şekilde düşünerek hayatınızı yaşarsanız emin olun ki bugünün verdiği zorluklar yarını etkilemez. Yarını etkilemediği sürece de kazançlar yarın gelir. Ertesi gün gelir de on gün sonra gelsin, yirmi gün sonra, hadi yıllar sonra gelsin. O kazanç gelir. Sorun değil. O anı bekleyin, kovalayın. Üzerinde çalışın. Şimdi arkadaşlar maçların e, üzerinde biliyorsunuz bayağı bir oynanma oluyor. Şikeli maçlar çok e, aldı boyunu gidiyor. E, onun dışında sizleri dolandıran insanlar var. Özellikle yasa dışı bahis sitelerine yönlendiren insanlar var sizleri. E, bu insanlar genelde sizler üzerinden prim kazanan, sizler üzerinden para kazanan insanlar. Ne bahisten anlıyorlar ne iddiadan. Hiçbir şeyden anladıkları yok.
Tanrı'dan sadece tek bir dileğim var.
Sadece sizlere bir referans kodu veriyorlar.
Bana yaşattığını yaşamadan sakın ölme.
Bu referans koduyla siteye üye oluyorsunuz.
Siz gibi değilim ben, hep kendime yakıştım.
E, yasa dışı bahis sitesine sizi yönlendiriyorlar ve orada siz para kaybettikçe bu namussuz, şerefsiz dolandırıcılar para kazanıyor.
Yıllarım geçti, sonradan buna çok alıştım. Tam hayatım alt üst oldu derken sonrasında bir kızla tanıştım.
İşte bu e, insanlardan bir arınmanız gerekiyor. Ben sizler için çok çabaladım. Beni bilenler biliyor. Kaç tane dolandırıcı ifşa aldım. Şu anda da var ifşa alacağım birçok dolandırıcı. Hala da üzerine çalıştığım birçok namussuz, şerefsiz dolandırıcı var. Ama dediğim gibi yasal bir şekilde gerçekten emek vererek analizler doğrultusunda bu işten para kazanmanıza yardımcı olan insanlar varsa bu iş insanlardan destek alabilirsiniz.
Artık kendime Kolay değil bebek, bu kadar güzel gülmesen de.
Benim gibi tecrübe konuşuyor. Tecrübenin olduğu yerde kazanç olur. Emin olun arkadaşlar. Yeter ki isteyin, arzulu olun, hayata karşı e, uyanık olun. Mesela benim kendi e, e, rutinimde şöyle e, bazı ne derler ona e, istikrarlar vardır. İstikrarlardan bahsedeyim. Bu hayatta biliyorsunuz en önemli şey istikrardır. E, sabah yedide uyanırım.
Güzelce duşumu alırım. Egzersizimizi yaparım. Esneme hareketlerimi yaparım ve güzelce duşa girdikten sonra kalkar güzel bir kahvaltı ve işime koyulurum. Şimdi birçoğunuz bunu yapmıyor. Niye biliyor musunuz? Şimdi hafta içi çalışıyor birçoğunuz. Yorgun yorgun argın yorgun argın. Hafta sonu ben bunu yapıyorum. Ama sizler paz- bir pazar günüm var diye seviniyorsunuz ya, işte hayatın size verdiği bu e, kölelik sistemi daha doğrusu bu. E, pa- bir pazar günüm var diye seviniyorsunuz ve yatıyorsunuz ona on bire kadar. Diyorsun ki zaten ben hafta içi çalışıyorum oğlum, bu pazar benim pazarım, ben uyuyayım ona on bire kadar. İşte bu sizin ne kadar çaresiz olduğunuzu gösteriyor. Ne kadar düştüğünüzü gösteriyor. Ne kadar gerçekten çıkmazda olduğunuzu gösteriyor. Ben de bunu yaşadım daha önce. Yani bizler özgür insanlarız. Allah bizleri bir yere bağlı olarak yaşamaya kılmamış. Hani gidip mesela örnek veriyorum beş vakit namaz kılarsınız. Allah'ın lütfettiği bir şeydir bu. İslam'ın beş şartlarından biridir. Ama çıkıp da bunu yaparken bile gocunan insanlar var. Anlatabildim mi? Ama sen hafta içi sürekli çalışırsın. Bir yere bağlı olarak, affedersin seni sikerler orada. yedi yirmi dört çalışırsın, ter dökersin, aldığın maaş sana yetmez, seni daha çok sıkıntıya sokar. Çünkü ödeme yapamazsın bir yerlere, ödeme yapamadığın için ne olur? Gider borçlanırsın, borçlanırsın. Borçlamanın sebebi ne? Oradan aldığın maaşın sana yetmemesi. Aslında bunların hepsinin e, sorumlusu çalıştığınız, asgari ücrete bağlı kaldığınız yerler. Bir pazarın var diye mutlu olursun, uyursun ona on bire kadar, bütün düzenini bozarsın. Bu imkansız, yani bu olmaması gereken bir şey. Düzen koyun kendinize. Sabah uyanın, aynı şeyi devam ettirin. İstikrar. Şöyle bir laf vardır. Bu lafı da sizlere söyleyeyim. E, bir tane e, bacak düşünün. Bir bacağı e, yüz tekrarla aynı hızda tekme attığınızı düşünün. Ama yavaş bir şekilde. Bir de o bacağı bütün gücünüzle vurduğunuzu düşünün. Emin olun ki o bütün gücünüzle eğer ki o bacağı vurursanız hem sizin bacağınız zarar görecektir, hem de karşıdaki taraftaki bacak zarar görecektir. Ama ona aynı hızda vurup yüz tekrar yaparsanız karşı tarafın acısı daha çok olacaktır. Çünkü istikrar ve tekrar en önemli şeydir. Başarı istiyorsanız istikrarlı olacaksınız ve tekrar yapacaksınız. Aynı şeyi sürekli tekrarlayacaksınız. Sıkılarak tekrarladığınız şeyler sizler için faydalı olan şeylerdir. Bakın samimi söylüyorum. Bazı insanlar vardır, eğlenmeyi istikrar haline getirirler. Ama o eğlence sizden para götürür. Size bir şey katmaz. Sadece eğlence katar. Belirli bir süreden sonra bağımlılık yapar. İşte bu eğlenceler de sizin için kötü bir istikrardır. Ama onları te- tekrarlarsınız. Niye? Çünkü o size mutluluk veriyor, heyecan veriyor, sizi mutlu ediyor. İstikrar ama mutluluk istikrarı. Ama önemli olan burada size başarı getirecek istikrar, istikrarlar üzerinde çalışmak, onları tekrarlamak. Onlardan sıkılacaksınız. Sıkılacaksınız ama aynı şeyi tekrarlamak zorundasınız. Kendiniz için ve geleceğiniz için. Bunu yapacaksınız.
Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Bana çok mesaj geliyor. Bahisten nasıl para kazanabilirsin? Şimdi bahisin bazı kuralları vardır. Benim e, ajandama aldığım notları görüyorsunuz. Aldığım e, notlar ayrıca burada akşama kadar analiz yapıp maç çıkarıp analizler doğrultusunda sizlere yardımcı olmaya çalışan biriyim. Açık açık konuşayım. Ama hiçbir şekilde çıkıp da size zarar verecek ya da kendime zarar verecek bir şey yapmam, yapmadım da. Şimdi ben hayat tecrübelerimden yola çıkarak sizlere burada bir şeyler anlatıyorum ki kendi kazanımlarımı sizlere yansıtmak amaçlı. Şimdi arkadaşlar aranızdaki birçok insan bu bahisten nasıl para kazanırız? Abi nasıl yaparım? Abi çok kaybettim. Abi geçen dolandırıldım, bana yardım et falan. Arkadaşlar bakın. Öncelikle dediğim gibi en başta söylediğim olayı yapacaksınız. Kendinizi bir analiz edin. Birçoğunuzun çalıştığı yer tamam. on bir bin lira maaş alıyorsun kardeşim. Ödemenle aylık altı bin lira beş bin lira taksit ödemen var. Oyun var boyun var, sana ne kalıyor? bin lira para. Okey. Sen eğer ki günlük üç yüz T L için bir yerde asgari ücrete akşam sekiz saat ya da dokuz saat çalışıyorsan bahisten günde on bin lira beş bin lira kazanmayı hayal etmeyeceksin. Bakın bu bir hayal. Bunu yapmayacaksın. Bunu yaparsan sen başarısızsın. Kaybetmeye mahkumsun. Samimi şekilde söylüyorum. Ne yapacaksın? Şimdi senin günlük gelirin ne? Sen kendine karşı dürüst olacaksın arkadaşım. Yani senin günlük gelirin ne? üç yüz lira. Senin aylığın on bir bin lira asgari ücret ya da yirmi bin lira kazanıyorsun diyelim. Bakın yirmi bin lira kazanıyorsun. Senin günlük, günlük gelirin ne kadar? altı yüz lira, yedi yüz lira. Sen gidip de günde on bin lira ya da bin lira kazanamazsın. Sen sekiz saat yedi yüz lira için çalışıyorsan senin bir günde bir saatte bu iddiadan kazanma hedefin iki yüz lira olmalı. Bir saat. Eğer ki bunu da yapamıyorsan sen bu işi bırakmalısın. Ya da dediğim gibi bizim gibi düzgün işini yapan, dürüst, gerçekten bu işte fedakarlık yapmış, bir şekilde e, hayatta başarılı olmaya çalışmış, çok ezilmiş, çırpınmış ve bir yerlere gelmiş insanlardan destek alarak bir yerlere gelebilirsin. Tavsiyeler her zaman yanıltıcı olmamalı. Bakın aranızdaki birçok insana ben ne tavsiyeler verdim. Aa, arkadaş diyor ki ya senin yaşın benden küçük, sen bana ne anlatıyorsun? İyi de senin o bahiste veyahut da iddiada edinemediğin tecrübeyi ben sekiz senede dokuz senede çok rahat edinmişim. İşte bu aramızdaki farkı gösterir. Ama bunu işte o ego var ya, o ego denen lanet bir şey. Bakın benim Allah'ıma şükürler olsun durumum iyi. Sıkıntım yok. Allah'ıma bin şükür. Allah hepinizi daha iyi etsin inşallah. Her zaman söylüyorum. Ama hiçbir zaman çıkıp da bir egolu bir şekilde insanları küçümsemedim. Çıkıp da kimseye yukarıdan bakmadım. Ya bir dinleyin bu adam. Bu adam bir şeyler anlatıyor. bin T L'lik bir çantanız olacağına, içi boş olacağına yüz T L'lik bir çantanız olsun, içinde dokuz yüz T L para olsun.
Anlatabildim mi? Her zaman söylüyorum. Mantık bu. Çok kolay. Hayata olan bakış açınızı bir değiştirin önce. Ondan sonra zaten bazı şeylerin yoluna girdiğini fark edeceksiniz. Kimse küçümsemeyin. Kendinizden büyük insanları da, daha iyi durumda olan insanları da ya bu şans ya şansa almıştır etmiştir diyeceğinize o insanları dinleyip onların tavsiyelerinden yola çıkarak kendinize bir şeyler katın. Anlatabildim mi? İşte bunları yapmadığınız sürece hem kendinizden küçükleri aşağılıyorsunuz, hem kendinizden başarılı insanları tavsiyelerini dinlemiyorsunuz. Onlara sadece şanstır, odur budur diye küçümsüyorsunuz. Bu ikisini yaptığınız zaman siz arada boşlukta kalırsınız. Kendi kendinizi yersiniz. Oradan destek al, alttaki insanları dinle. Ya da kendin alttaki insanlara bir şeyler ver. Alttaki insanlar sana bir şeyler versin. Yukarıya bir şeyler vermeye çalış. Yukarıdaki insanlar sana bir şeyler vermeye çalışsın. Ve ortada kendini geliştir. Üstteki insanla alttaki insanın arasında kendini geliştir, büyüt. Yukarı doğru çıkacaksın. Ama sen ikisini de dinlemiyorsun. Ne küçüğü sayıyorsun ne büyüğü. Sürekli kendi dediğim iyidir. Kendim daha iyi bilirim. Kendim daha iyi yerlere gelirim. Kendim başarırım. Kendim yanarım düşüncesiyle duygusal olarak içinizdeki duygularla hareket ettiğiniz sürece bir yerlere varamazsınız. Geçen mesela Türkiye maçı vardı. E, Türkiye maçına ben skor bir bir verdim. İlk yarı sıfır sıfır. Pardon, özür dilerim. İlk yarı tercihim de vardı, skor tercihim. Bir de maç sonucu bir bir skor tercihim vardı. Birçok insan dedi ki ya Ermenistan gavur takım. Ermenilerden bir bok olmaz. Ermeniler haklısınız, ben de sevmem Ermenileri. Sıkıntı yok. Ama eğer ki o takıma, o maça bir bahis yapacaksam ben duygularımı bir kenara bırakıp mantıksal olarak bir bahis yapmam gerekiyor. Eğer ki duygusal olarak ben orada Türkiye oynamış olsaydım kaybedecektim. bir bir skor tercihim vardı ve maç sonu beraberlik tercihim vardı. iki buçuk gol altı tercihim vardı ve başarılı oldu. Anlatabildim mi? Yani duygusallığı bir kenara bırakın. Eğer ki ciddi bir işteyseniz, para kazanılacak bir işteyseniz duygusallığa yer yok. Ama gerçekten e, duygusallığın olduğu birçok şey var. Mesela birini kaybedersiniz, duygusallık ağır basar. Burada mantığa gerek yok. Duygularına yenik düşersin. Sıkıntı yok. Ağlarsın, sızlarsın. Bunu ben de yaşadım. En yakınlarımı kaybettim. Sizler de yaşarsınız. Buna bir şey demiyorum. Ama duyguların hükmetmediği bazı yerler olmalı yani. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani o alan, o bahis alanı ya da yatırım yaptığınız başka bir iş, ne iş yapıyorsanız artık o alan. O alanda duygulara yenik düşmeyin lütfen. Sizlerden ricam budur. Ve arkadaşlar, benim çalışma sistemim aslında şöyledir. Kendimden biraz bahsedeyim. WhatsApp gruplarımda genelde analizlerimi paylaşırım. Canlı ve tekli maçlar olmak üzere canlı maçlarla paylaşımlar yaparak sizlere bir şeyler kazandırmaya çalışırım. Kendim de oynarım o maçlara. Kazanır veyahut da kaybeder. Bu işte dediğim gibi kaybetmenin olduğuna inanan bir insanım. Ve benim şurada sizden farkım şu aslında.
Para kaybettiğim zaman benim tutumum ve sergilediğim davranış sizlerden daha farklı. Mesela birçoğunuz para kaybettiği zaman ağlar sızlarsınız. Dediğim gibi başta da söyledim. Ben öyle değilim. Para kaybettiğim zaman ondan ders çıkarır, kazanca çok rahat, hızlı bir şekilde dönerim. Kazanmaya devam eder ve o kaybı fazlasıyla geri kazanırım. Şu an benim farkım bu sizlerden. Ama birçoğunuz şu an bunu yapamadığı için geride kalıyor. İşte benim bundan da, bu özelliğimden de destek alabilirsiniz. Benimle çalıştığınız sürece. Gruba gelirsiniz. Kupon alırsınız. Sıkıntı yok. Bu işte kaybetmek de var, kazanmak. Ama dediğim gibi hiçbir zaman ne oldum demeyeceksin. Ne olacağım diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi değerli kardeşlerim, sizlere söylemek istediğim bazı işler var. Mesela bazı arkadaşlar soruyor bana, abi maç var mı bugün? Hemen ücretsiz maç bekleyecek birçok insan var. Ücretsiz maç isteyen birçok insan var. Şimdi ben aranızdaki birçok insan tabii ki de çıkıp sürekli ücretsiz maçlar vereyim derim. Ama WhatsApp grubunda zaten paylaşım yapıyorum. Alın bir tane size sallayayım buradan maç. Ücretsiz maç göndereyim. Oynayın, keyfinize bakın. Sıkıntı yok. Hiç problem değil. Ama ya gruptaki diğer insanlara saygılı olmamız gerekiyor. Bugün grupta toplam on iki maç paylaştım. Bir tane grupta. Seri taktık, şovumuzu yaptık. Lakır lakır kazandık. Bakın voleybol maçı var mesela bir tane. Portekiz-Ukrayna maçı. Bakın size bir güzellik yapsın kardeşiniz. Ee, ben buna set bahisi ikinci seti Ukrayna kazanır diyorum. Nokta. <laughs> Daha ne yapayım? Siz söyleyin. Yani ben hem ücretsiz kazandırıyorum, hem gruptaki adamlara kazandırıyorum, hem kitle olduk, bir belirli bir kitle olduk, belirli bir çevremiz var bu işte. O insanlar kazanıyor. Anlatabildim mi? Ya sizden ricam şudur. E, kısa ve öz keseceğim. Çok konuşmak istemiyorum. Çok konuşup da vaktinizi de çalmak istemiyorum. Öncelikle yasa dışı bahisten uzak duruyorsunuz. Yasa dışı bahis oynamıyoruz. E, yasa dışı bahis oynatan insanlardan uzak duruyoruz. Ve e, kendi inançlarımız ve duygularımız doğrultusunda hareket etmekten vazgeçiyoruz. Doğrular neyse orada oluyoruz. Yanlışlar neyse onları def ediyoruz. Bu kadar. Çok basit. Bizlerle çalışmak istiyorsanız kapımız açık. Eğer ki başkasıyla çalışacaksanız benden tavsiye alın demiyorum. Bana sormayın bu nasıl bunu. Tanımadığım insanlar hakkında yorum yapmayı sevmiyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın kardeşlerim. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum.